Zirve kentlerimizle yayınımız devam ediyor. Şimdi neredeyiz efendim? Balı ünlü, kaşarı ünlü. Neresi? Ardahan'dayız.
Meltem Dikici şimdi de Ardahan gezisiyle sizlerle birlikte olurken Ardahan Milletvekili Profesör Doktor Orhan Atalay'ı zirve konuğu olarak ağırlıyor ve bölge yatırımlarını merak ediyoruz. Dört dönemdir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde memleketini Ankara'da temsil eden Milletvekili Atalay, Meltem Dikici'nin sorularını yanıtladı. Özel sohbete gidiyoruz.
Şu andaki durağımız da Ardahan kenti. Evet, Ardahan AK Parti Milletvekilimiz Sayın Profesör Doktor Orhan Atalay zirve konuğumuz olarak zirvede bir kentin zirvede çalışmalarını, vizyonunu ve yatırımlarını bizden bahsedecek. Bakalım bu bölgenin de marka değerleri neymiş? Merak ettik, geldik efendim. Neler karşımıza çıkar burada?
Şimdi tabii e, hakikaten belirttiğiniz gibi Ardahan'ın rakımı iki bine yakın ortalama. E, Karadeniz'e e, bitişik bir coğrafyamız var. E, sizin de gözlemlediğiniz gibi şu mevsimde yeşil kalan e, nadir coğrafyalardan birisidir. E, Kafkasya'nın güney e, ucunda yer alan, e, hayvancılık için son derece e, uygun bir e, araziye sahip, e, çok köklü bir tarihi olan, e, kış turizmine, özellikle kış turizmine dönük kristal kara sahip olan, e, organik hayvancılık ve organik tarım açısından da Türkiye'nin nadide yerlerinden e, birisidir Ardahan. Ama aynı zamanda bildiğiniz gibi Türkiye'deki kayak merkezlerini incelediğimizde kristal kara sahip iki yerimiz var. Birisi Sarıkamış kayak merkezimiz, ikincisi Ardahan kayak merkezimiz. Ardahan'da biz bundan üç dört yıl önce bütünüyle A B hibe projeli bir son e, teknolojiyle donanılmış, donatılmış bir kayak merkezi yaptık. E, pistlerimizin uzunluğu hakikaten e, kayakçıları böyle e, cezbeden e, pistlerimiz var. Kar kalınlığı, karın kalitesi açısından. Kış turizmine dönük de belki de Türkiye'nin nadide yerlerinden birisidir. Hamdolsun iki bin ikiden bu yana AK Parti iktidarları hükümetleri döneminde ulaşımdan, sağlıktan, eğitime kadar biz Türkiye ortalamasının çok çok üstüne çıktık. Artık yani E, duble yollarından tutun, derslik başına düşen öğrenci sayısından, öğrenci başına, şey öğretmen başına düşen öğrenci sayısına kadar nitelikli e, hastanelerdeki nitelikli yatak sayısından, atıyorum e, gençlik ve spor yatırımlarımıza kadar baktığımızda e, iki bin ikiden bu yana Ardahan belki de kişi başına kamu yatırımı alan iller sıralamasında bir veya ikiyiz. Biz insanımızı kendi köylerinde hakikaten e, mutlu, müreffeh bir şekilde tutmak için e, köylerin altyapısıyla ilgili ciddi manada mesafe aldık. Yani artık ulaşılmayan köyümüz yok. Rahatlıkla arabanızın altı ne kadar yere yakın olursa olsun hiçbir e, köyümüz gidilmeyen bir köy değildir artık. Şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. iki bin yirmi üçün sonlarına doğru, biraz önce de ifade ettim, bütün ilçeleri, istisnasız tüm ilçeleri il merkezine duble yolla, il merkezi komşu illerle duble yolla e, örülmüş, e, karayolları itibariyle söylüyorum, bir il olacağız. O yüzden ulaşım noktasında Ardahanların yaşadığı bir sorun yok. Köylerimizin yolları hakeza, biz son üç yıldır köy yollarımızı B S K ile kaplıyoruz. Sıcak asfaltla kaplıyoruz. Dolayısıyla bizim e, eskiden hakikaten çok temel sıkıntılarımız, altyapıyla ilgili temel eksikliklerimizin başında ulaşım gelirdi. Ama şu anda en iyi olduğumuz e, konulardan birisi ulaşımdır. Ulaşım noktasında bir sıkıntı yaşamıyor vatandaşımız.
Sayın Vekilimize çok teşekkür ediyoruz. Ee, maşallah kendisi çok donanımlı. Daha çok aslında e, anlatacak şey var ama e, süremiz kısıtlı, kusura bakmayın. E, o noktada noktayı koyalım diyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Evet, biraz ilçelere doğru da gidelim istiyoruz. Bakalım orada yatırımlar, değişimler, bölgenin marka değerleri neymiş? E, hep beraber izleyelim.